Herkese merhaba, ben Gülçin. Bugün sizinle bu güzel çantayı paylaşacağım. Yapımı oldukça basit, çok tatlı. İki kat iple ördüm. Alize Cotton Gold numarası 599. Bunu Nako Cotton Lux'a ördüm. Bunun da 97 583 değil, 97 599. Bunun 97 583. Bu neden <laughs> yarım diye sormayın. Videonun ilerleyen kısımlarında bundan bahsedici olacağım. O yüzden bunu şimdilik kenara alıyorum. Çok tatlı bir çanta. Bütün renklerde eminim ki çok güzel duracaktır. Bu yeşili kendime ayırdım. Her ördüğüm çantadan illa bir tane de kendime yapmasam olmaz zaten. Yapımı çok basit. 4 milim tığla ördüm. Siz el durumunuza göre ayarlayabilirsiniz. Bu tatlı çantaları beraber öreceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi çantanın yapımına başlayabiliriz. Bunun için 46 tane zincir çektim ve her zincire tek batarak sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıranın sonunda toplam 45 tane ilmeğimiz olmuş olacak ve bu ilmekleri 16 sıra boyunca tek batarak öreceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar tek batıyorum. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çekip dönüyorum ve yeniden tek batarak sık iğneler yapmaya devam ediyorum. Bu 45 tane sık iğneyi toplamda, bu yapmış olduğumuz ilk sıra dahil toplamda 16 sıra olacak şekilde örelim. 16 sıra boyunca 45 tane sık iğnemi ördüm. Çantamızın tabanı bitti. Şimdi kenarlardan örüp çantamızın gövdesini oluşturmaya başlayacağız. Sıranın sonundayım. Bir zincir çektim. Şurada yanlardan ilkine iki tane sık iğne yaptım. Hatta şuraya Yer belirleyicimi de takmak istiyorum. Yanıma almamışım, kalkmak zorunda kaldım. Şuradan iki tane yaptım. Şimdi 13 tane, bu iki tane aynı yere yaptım. 13 tane yapacağım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ve 13. Şuradayım. Yine buraya iki tane yaptım. Yani iki tane yaptım. 13 tane tek battım. 2 tane daha sonuna battım. Şimdi dönüyorum. Burada 45 tane ilmeğimiz var ve bu 45 tane ilmeğe tek batıyoruz. Şimdi buraya 45 tane sık iğne yaptım. Yine kenara geliyorum. İlk yaptığım gibi ilk ilmeğe 2 tane battım. Şimdi 13 tane tek batacağım. 1, şu yanlara denk gelecek şekilde batıyorum. 2 3 4, İnşallah kamerada görünüyordur. 5, şöyle göstereyim. 6 7 8 9 10 11 12 ve 13. Yine burada bir ilmeğim kaldı. Buraya yine iki tane yapıyorum. Döndüm. Buraya yeniden 45 tane tek batıyorum.
Şimdi sıranın başına geldim. İlmek belirleyicimi çıkarttım ve ilk sık iğneme kaydırdım. Şimdi modelimizi oluşturmaya başlayacağız. İlk önce buraya başakları yapacağız. Ya da badem mi <laughs> dersiniz bilmiyorum. Her neyse. Bir zincir çektim. Bir kere doladım. 1, 2 ve 3. 3 kere de çıkardım ve bir zincir. Aynı yere bir tane daha. 1, 2 ve 3. Tek de çıkardım. Bir zincir. Bir ilmek atlıyorum. Bir trabzan yaptım. Bir zincir. Atladım bir tane. Bir tane ikili trabzan. Bir zincir. Bir sonraki köşemize kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bir zincir çektim. Bir atladım. Bir sonrakine iki trabzan yaptım. Ve köşeye geldim. Şu an köşedeyim. Buradaki yaptığımın aynısını yapacağım. Doladım. İlmek çıkardım. 1. Bir daha 2. Bir daha 3. Tekte ve bir zincir. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekle çıkardım. Bir zincir ve devam ediyorum. Bir tane atladım. İkili trabzan, bir zincir. Bir tane atladım. İkili trabzan, bir zincir ve bu şekilde devam ediyoruz. Kısa kenarlarda 7 tane tekli trabzan olacak. Tekli trabzan değil mi? 2, 7 tane ikili trabzan toplamda. Uzun kenarda da toplam 22 tane trabzan olacak. Sıra başına gelene kadar bu şekilde devam edelim. Şimdi sıra sonuna geldim. Son trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şuradan ilk yaptığım tomurcuğun tepesinden Birleştirdim. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Tam şu boşluğa yeniden kaydırma yaptım ve bir zincir çektim. Şu an tomurcukların, buğdayların, <laughs> başakların ortasındayız. Yine bir doladım, 2 ve 3. Bir kere de çıkardım, bir zincir çektim. İsterseniz burada karıştırmak istemezseniz, niye isteyesiniz ki karıştırmak zaten konuşursam, buraya yer belirleyici takabilirsiniz. İlk ilmeğe yeniden aynı yere bir tane daha yapıyorum. 2 oldu ve 3. Tek de çıkardım. Bir zincir çektim. Şimdi trabzanların tepesine yeniden bir zincir yaparak devam ediyorum. Bir zincir, bir önceki sıradaki trabzanın tepesine yine ikili trabzan. Devam ediyorum köşeye kadar. Köşeye geldim. Bir zincir çektim. Direkt yine iki tane başağın ortasına batıyorum. 1, 2, 3. Tekli çıkardım. Bir zincir. Aynı yere bir tane daha. 1, 2 ve 3. Yine tekli çıkardım. Bir zincir, yine bir sonraki trabzanın tepesine bir trabzan, zincir ikilisini yapmaya devam ediyorum. Zaten çantada oluşmaya başladı. Şu kenarlar çok tatlı duruyor. Şöyle göstereyim. Zaten yükseldikçe daha güzel görünecek. Şöyle. Bu bizim ikinci sıramız. Toplamda 20 sıra olana kadar çantamızın boyunu yükselteceğiz. Evet, 20 sıra boyunca ördük ve benim ipimin rengi değişti <laughs> 20 sıranın sonunda. Arkadaşlar ipim bitti maalesef.
Gördüğünüz gibi <laughs> yarıda kaldım. Aynı rengi de bulamadım. Tuhafiyelerde internetten de sipariş versem biraz geç gelecekti. Çantayı tamamlayamayacaktım. Ben de o yüzden başka bir renk <laughs> ördüm sizin için. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. 20 sıra boyunca ördük. Buradan yine kaydırma yaparak sıramı birleştiriyorum. Boşluğa geldim ve bir zincir çektim. Şimdi bu tanelerin, bademlerin, buğdayların, başakların ortasına iki tane sık iğne yaptım. Buradan sonra tek gelen her yere birer tane sık iğne yapacağım. Trabzanın tepesine yaptım. Boşluğa yaptım bir tane. Trabzanın tepesine, boşluğa. Trabzanın tepesine, boşluğa. Bütün çantanın etrafını bu şekilde döneceğiz. Şimdi devam ediyorum. Evet, son yaptığım yine bunların adını da diyemiyorum. Ne desem karar veremediğim için tekliyorum <laughs> konuşurken. Bu başakların ortasına yine iki tane yaptım. Bu şekilde sıra başına kadar devam ediyoruz. Evet, sıra başına geldim. Kaydırmamı yaptım. Bir sık iğne zincir çektim. Şimdi bu sırada çantamızın sapını oluşturacağız. Bunun için 27 tane tek batıyorum. 27 tane tek battım ve 85 adet zincir çektim. Şimdi buradan 28 adet sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29.ya yapabilirsem Şurada başaklarda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane örülmüş oldu. Böyle eşitlemiş olduk ve ikinci sık iğnemi yaptım. Şimdi 36 tane tek batacağız. 4 oldu. 5, 36 tane tek batalım. 36 tane ördükten sonra yeniden 85 tane zincir çektim. 28 tane boşluk saydım. 29. ya bir tane sık iğne yapıyorum. Şuradan takip edebilirsiniz. 4. trabzan, 4. trabzan. Şuralardan 7 ilmek var. Şimdi örmeye devam edelim. Sıramız burada bitiyor zaten. Bunun için artık 2 sıramız kaldı. Çantamızın sapını da ördükten sonra evet, birleştirdim. Bir zincir, aynı yere bir sık iğne yaptım. Devam ediyorum. Bu arada örmemi istediğiniz çantalar varsa, merak ettiğiniz, yapamadığınız ya da yabancı sayfalardan çeviremediğiniz, benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yapmaya, yardımcı olmaya çalışırım. Hep beraber öğreniriz, yaparız. Çünkü bir şeyler paylaştıkça güzel. Ve öğrendiğim şeyleri kendime saklamayı sevmiyorum. Keşke bu video çekme işine daha önce girseymişim. Yani keşke daha önce yapsaymışım. Daha YouTube'a yeni katıldım maalesef. Bu işlerde yeni değilim ama YouTube'da yeniyim. Neyse, en azından iyi ki şu an yapıyorum. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi çantamızın sapına doğru geliyorum. Burada 85 tane zincir çekmiştik. İlk zincirime sık iğne yapıyorum. Ve bu şekilde sadece iki sıra öreceğim.
Şu sapın etrafını dolanacağım. Buradan devam edeceğim. Sonra diğer sapın etrafını dolanacağım. 2 tur bu şekilde. Sonra çantamızın sonuna gelmiş olacağız. Bu şekilde devam edelim. Evet, çantam bitti. Sapları bu şekilde görünüyor. Siz isterseniz başka sap da yapabilirsiniz. Dikebilirsiniz. Kordon yapıp buralardan geçirip bağlayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Gayet güzel oldu. Süslerini de yaptım. Şimdi sizinle bu süsü de paylaşacağım. Bunun da yapımı çok kolay. Şunu kenara çekeyim. Hemen başlayalım. Şimdi bunun için önce 10 tane zincir çekeceğim. Ben videoları çekerken biraz yakından çekiyorum. Hani nereye battığım, ne yaptığım görülsün, hangi ilmeği aldığım görünsün diye ama çok hoşunuza gitmeyen bir yer varsa yorumlarda benimle paylaşın. Ona göre yeniden açıyı düzenleyeyim. Çünkü battığım yerin görünmesini istiyorum. İlk ilmeğime kaydırdım. Şimdi 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3. 3 kere doladım. 1, 2, 3, 4 seferde çıkardım. 3 kere doladım. 1, 2, 3, 4. Yeniden yapıyorum. 4 tane oldu. 4 zincir çektim. 3, 4. Aynı yere kaydırma yapıyorum. Şöyle ilk yaprağımız oldu. Yeniden 4 zincir çektim. 3 kere doladım. 2, 3 kere. 4 seferde çıkardım. 1, 2, 3 sefer doladım. Yeniden 3 seferde çıkardım.
4 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve kaydırdım. İkinci yaprağımızı da yaptık. Toplam 5 adet olacak. 4 zincir çektim. 3 seferde doladım. İkinci oldu. Devam ediyorum. Üçüncü oldu. Dördüncü oldu. 4 zincir çektim. Ve kaydırdım. Üçüncü yaprağımız da olmuş oldu. Şimdi bunu 5'e tamamlayalım. Evet, süsümü bitirdim. Bir tane ördükten sonra 35 tane zincir çektim ve arkadan birleştirdim. Bunda ise 2 tane ördüm ve birleştirdim. Bunu da takalım. Diğer çantamıza. Bunun rengi de çok güzel olmamış mı? Evet. Çok tatlı oldu. Ben videonun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Benim için çok önemli, çok kıymetliler. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.